Merhaba, ben operatör doktor Çağatay Deniz. Kulak burun boğaz ve baş boyun cerrahisi uzmanıyım. Ve bugün size biraz septorinoplasti ameliyatından bahsetmek istiyorum. Burun, yüzün çok önemli bir estetik parçasıdır. Ve burun estetiği ile yüzün estetiğinde ciddi bir derecede iyileştirme sağlanarak kişinin yüzüne uygun burun yapılması amaçlanır. Rinoplasti veya estetik burun ameliyatı kişinin yüzüne uygun olarak hazırlanması gerekir. Ameliyat öncesi planlanma çok önemli. Burnumuzla ilgili veya yüzümüzle ilgili çeşitli oranlar ve açılar tanımlanmış durumdadır. O yüzden artık yüze uygun bir burun yapmak tüm cerrahların amacı haline gelmiştir. Çok kalkık ya da burun sırtından çok kıkırdağın çıkarıldığı ameliyatlar artık eskide kalmıştır. Estetik burun ameliyatları genel anestezi altında yapılan ameliyatlardır. Ameliyatınız genel anestezi altında yaklaşık 2 ila 3 saat arası sürer. Ameliyattan sonra bir gece hastanemizde misafir olmaktasınız. Ameliyatınızdan sonra burunun üzerinizde bir alçı ve burun içinizde bir silikon tampon olacaktır. Ve takiplerde önce silikon tamponunuz, sonra alçınız alındıktan sonra 1-2 haftalık bantlama sonrasında kendi rutin hayatınıza